sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası tek başına müstakil Didim Akbük'te deniz manzaralı bir evden bahsetmeye çalışacağız. Fiyatı sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Denize bin sekiz yüz metre yakınlıkta üç oda, iki banyo, salon, açık mutfak, yeni sıfır bir ev arkadaşlar. Denizi bir göster. Arkadaşlar yukarıda odalarda daha net deniz manzarası var. Onu da beyan edelim. Biz bahçe katındayız. Denizi göstermeye çalışıyoruz. Ancak üst katlarda deniz manzarası daha iyi. Burası e, birkaç tane evdir. Bir site görüntüsü olsa da bir havuza ortaktır bu evler. Otoparkları var. Ancak evlerin bahçeleri tamamen müstakil. Evin bu cephesini gösterdik. Diğer cephelerini de göstermeye çalışacağız. Gel bu bahçeyi bir gösterelim sevgili Can. Sonra şeyi de göstereceğiz. Otoparkı bir göster dilersen. Araçlar buraya park ediliyor arkadaşlar. Denize bin sekiz yüz metre yakınlıkta. Fiyatı sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Fiyata pazarlık var. Havuz üst tarafta, havuz henüz bitmemiş. Daha sıvaları, seramikleri yapılıyor. Onu göstermeyelim. Zaten gelirseniz görürsünüz. Havuz yukarıda üst tarafta. Şunu demek istiyorum. Aidatları henüz belli değil. Havuza ortaktır. Başka da işte bahçe aydınlatmaları buranın bir gideri olacak. Denize yakınlığı iyi. Fiyat sekiz milyon beş yüzden pazarlığı var. Deniz manzarası var. Durum bu arkadaşlar. Bahçeyi gösterelim. Bu aha, oradan gidelim dilersen. Gel bu taraftan gidelim, daha iyi olur. Bu salon arkadaşlar deniz manzaralı bir yer terası var. Döşemelerde traverten mermerler, duvarlar taş duvarlarla yapılmış. Bahçe sınırları, sinorları bu bitkilerle, bu limon çamlarıyla ayrıştırılmış arkadaşlar. Böyle bahçeyi gösterdikten sonra evimizin içini göstereceğiz. Evimizin içini göstereceğiz. Bu da evin arka tarafı. Sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Yeni sıfır deprem yönetmeliğine uygun harfiyen prosedür ne emrettiyse o şekilde yapılmış. Bir daha gel bana doğru. Şimdi biz bu cepheden size gösterdik ya, bir de bu cephesini gösterelim. Bir de bu cepheyi gösterelim. Deniz manzaralı dedik. Binanın dış cephesinde e, ekonomik aplikler, yani böyle lambalar da gece yanınca daha çok hoş bir görüntüsü oluyor değerli arkadaşlar. Şimdi biz ne yaptık? Bu evi gösterdik size. Mimarisi de böyle birinci katta silme yapmışlar, o paflar vesaire. Binanın dış cephesinde mermerler, işte bunlar dekor amaçlı söveler yapmışlar. Dekoratif sıvalar, çatılar, e, çelik çatı, işte bahçesi var. Denize bin sekiz yüz metre, sekiz milyon beş yüzden pazarlık var. üç odası var. Yavaş yavaş göstereceğiz. Şimdi evlerin hepsi birbirinin aynısı. Projeleri, mimarisi, ölçüleri bir elmanın yarısı gibi ya. Bunun içi daha temiz. Biz bunu gösterelim. Anahtar üstünde mi? Bahçeler hepsi aynı arkadaşlar. Gelirseniz, ayda gelirseniz yerinde gösteririz. Size bu kapıyı kapattı mı bu arkadaş? Heh, ben kapıyı açıyorum Can. Heh, anahtar aldı ya bizimki, anahtarı alınca <laughs> biz de böyle ben kapıyı çekmişim ama unutmuşum. Merhaba ev. Merhaba ev, iyi günler ev. Yani Bu da böyle. Salon, mutfak burası arkadaşlar. Mutfak camın arkasında kaldı. Yükseklik üç metre. Onu da beyan edelim. Panjurları var. Ev bu arkadaşlar. Yerdeki taşlar yüz yirmiye altmış ebatlarında esmer taşlar. Bilinen, size bize faydası olan işinin ehli insanlar yapmış burayı. Bunu da beyan edelim. Burası salon. Mutfakta böyle köşeye gizlenmiş. Mutfaktan da kıyıdan köşeden deniz manzarası var. Salonda zaten var. Üst katlarda daha da iyi göstermeye çalışacağız. Salonla mutfak bir arada, bir de bir ayak yolu var ileride, onu da göstereceğiz. Şimdi burada bir ocak var, dablumbaz var, fırın dablumbaz işte neyse. Bunları da koymuşlar. Mutfağımız böyle başlıyor. Bulaşık makinesi, evye, efendime söyleyeyim. Burada da benim tabirimle şişman buzdolabı arkadaşlar. sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası olan evimiz bu. Buradan da bir denizi bir göster. Denizi bir buradan da ne kadar o ağaçlardan böyle bir çözelti nasıl gösterirsek, nasıl anlaşılıyorsa en azından bizimkiler görsün, izleyiciler. Ve çelik kapının arkasında burada bir ayak yolu var arkadaşlar. Üstte de üç oda var. üç odanın bir tanesinde banyo var. Bir tane genel banyo var. İşte odanın bir tanesinin önünde güzel bir balkon var. Denize haiz, deniz manzaralı. Ve şimdi işte çıkalım. Zemin üstü birinci kata çıktık. Ve benim deniz manzaralı sevdiğim odalardan bir tanesi bu. Evet, yerler e, parke arkadaşlar. sekiz milimlik parkeler. Bu evin en güzel yeri işte denize bakıyor. Bu odaların balkonu böyle çam ağaçlarına, böyle çatılara teğet geçiyor ya, deniz manzarası güzel. Bir de güney cepheli. Bunu da böyle gösterdik, gösterdik. Sonra odayı bir de buradan vur. Evet, bu birinci oda arkadaşlar. Birinci odamız bu. Şimdi ne yapalım? İkinci oda ve üçüncü odayı gösterelim. İçinde banyosu olan oda da bu. Bu ikinci oda. Bu biraz daha geniş. Bunun içinde banyosu da var. Banyosu da var. Bu ikinci oda arkadaşlar. İkinci odamız da bu. Bu da etti ikinci oda. Üçüncü oda ve bir banyo kaldı. Dışarıyı gösterdik. Anlaşılır gibi oldu herhalde. Bu banyoyu da göster. Yani ne dedik? Denize bin sekiz yüz metre yakınlıkta sekiz milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlık var. Havuzu ortaktır. Otoparkları var. Yani yola, kıyıya, köşeye park etmezseniz söz konusu bize ait olan otoparklarımız var. Onu da gösterme çabasında olduk. Ha, bu da etti üçüncü oda. Fiyat sekiz milyon beş yüz, denize bin sekiz yüz metre yakınlıkta.
Değerli arkadaşlar, deniz manzaralı. Evet. Alın, bu da denizimiz. Denize yakınlığını da söyledik. Elimdeki mobil cihazla ölçtüm. Mesafe ölç konumunda mesafeyi ölçtüm. Mesafe denize bin sekiz yüz metre. Durum bu arkadaşlar. Burayı da gösterdik. İlginizi çekerse baş göz üstüne bekleriz. Saygılarımla iyi günler.